Evet, şimdi... Evet, merhabalar Silivri'nin Sesi TV'de ben gazeteci Kaan Göktaş. Bugün canlı yayında konuğumuz Gelecek Partisi Silivri Ümit Beyatlı. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar, iyi akşamlar.
Nasılsınız?
Nasılsınız? İyiyim, teşekkürler. Siz?
Ben de iyiyim. Çok sağ olun. Öncelikle sizin ve tüm izleyenlerimizin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Başkanım bugün gündemimiz
Çok güzel bir vurgu. Çok güzel bir vurgu. Bugün törendeydim. Zafer 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın töreninde Kaymakam Bey şöyle bir şey yaptı dedi. Zafer Bayramınız kutlu olsun. Ben de dedim ki ya niye bayramımız değil de bayramınız kutlu olsun? Yanımda bir tane eğitimci bir bayan vardı, bir hanım. Dedi ki hocam dedi her ikisi de yanlış. Zafer Bayramı'nı kutluyorum demesi gerekirdi. Yani Zafer Bayramımız veya bayramınız değil. Siz de şimdi çok güzel Zafer Bayramı'nı kutluyoruz dediniz. Teşekkür ederim. Hepimizin, cümlemizin inşallah baki kalır.
İnşallah. Başkanım şimdi gündemimiz aslında 2024 yerel seçimleri ama ben önce bir geriye dönüp çünkü genel seçimlerden 2023 Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinden sonra sizinle fırsatımız olmamıştı bir değerlendirme yapmak için. İlk önce bir geriye dönüp 2023 Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerini değerlendirmek istiyorum sizinle.
Evet.
Daha doğrusu değerlendirmelerinizi duymak istiyorum. Öncelikle sonuçları nasıl buldunuz? Milletvekilliği seçimleri bazında konuşursak Gelecek Partisi'nin elde ettiği milletvekili sayısı yeterli miydi? Aldığı oy oranını bilemiyoruz tabii ama ittifak içindeki toplam oy oranından hareketle hedefe ulaşılabildi mi? Gelecek Partisi adına milletvekili seçimleri başarılı ve verimli oldu mu sizce?
Bence milletvekili seçimleri başarılı oldu diyemem. Çünkü bizim beklentimiz çok daha farklıydı. 10 tane milletvekilini meclise göndermemiz bizi tatmin eden bir sonuç değil. Bizim beklentimiz gerçekten çok daha fazlaydı. Fakat bir koalisyon, bir işbirliği, bir cephe olayında mecbursun bazı fedakarlıklar yapmaya. Daha az oyu olan, daha az teşkilatı olan bazı partiler belki bizden daha çok milletvekili meclise soktular ve görünürde daha çok ön safta yer aldılar.
Elbette ki biz beklentilerimizi karşılamadı bu. Fakat dediğim gibi bir ortaklıkta yapılabilecek fedakarlık bir hedefimiz vardı. Yani sonuç itibariyle bu ittifakın, bu Millet İttifakı'nın bir hedefi vardı. Bu hedefi yerine getirmek için hepimiz gerçekten büyük çabalar harcadık. Yani seçime 2,5 ay kala gerçekten ben de çok çalıştım. Her ne kadar birileri işte çalışmadan, şey etmeden havadan gelip 10 tane 15 tane milletvekili kaptılar dedilerse de doğru değildir. Yani doğru bir şey değildir. Ben kendi namıma konuşuyorum. Ben gerçekten yoğun bir şekilde bir çalışma ortaya koydum. Elbette ki sonuçlar genel olarak Türkiye çapında tatmin edici bir sonuç ortaya çıkmadı açıkçası. Neden çıkmadı? Çünkü bizim ittifakın içinde yapılması gereken çok daha önceden kararlaştırılması ve tartışılması gereken mesela Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı. Yani bir kere birileri o ittifakın içinden çıkıp da işte kazanacak aday dediği zaman kimse kusura bakmasın ama bu iş yattı. Yani oradan bir kere millete, insanlara, Türk milletine bir güvensizlik telkin etmiş oluyorsunuz bu deyimle. Ne demek? Kazanacak. Elbette ki kazanmak için uğraşıyoruz hepimiz. Yani ben şahsen bana sorarsanız hani Kılıçdaroğlu'nu tasvip ediyor musun? Yani en son belki seçeceğim bir insan. Fakat gerçekten canla başla onun için ben çalıştım ve bir çalışmayı ortaya koydum. Bunların o topluluğun içinde, altılı masada bunların dışarı yansıtılmaması gerekir idi. Yani kol kırılır, yen içinde kalır. Orada tartışırsın, sonuç bildirgeni hep birlikte anlaşırsınız. Ondan sonra bunu deklare edersiniz. İnsanlarımız da aa tamam burada bir birlik, beraberlik var. Bakın hep birlikte. Tabii ki bu arada tabii ki masadan kalkmalar, işte yok noter masası, yok kumar masası deyip de tekrar masaya dönmeler. Bunlar nereden bakarsanız bakın kesin olarak söylüyorum. Ben hani şu Silivri'den ben bahsedeyim. Ben Türkiye veya İstanbul'dan bahsetmeyeyim. En az 10 puan kaybettirdi bize. Her ne kadar evet burada Millet İttifakı olarak %58'lik bir oy şeyini ortaya koyduysak da bu yeterli bir başarı değildir bana göre. Çok daha yüksek olması gerekir idi. İnsanlara bazı şeyleri anlatmadık, anlatamadık. Neden? Bu güvensizlikten dolayı. Yani masadan kalkınca düşünün ki Yargıtay Yüksek Seçim Kurulu şeyi kilitlendi. Niye? Bir tek Silivri'de bir gecede 300 tane istifa. 300 istifa ne demek biliyor musunuz? Yani bir partiden. Yani tabii ki bunları Önceden düşünülmeliydi ve önceden bunlar hepsi karar altına alınmalıydı. Cumhurbaşkanı adayı çok daha önceden açıklanmalıydı ve ittifak hep birlikte hareket etmeliydi. Ama bu olmadı. Maalesef gerçekleşmedi. Yani gördük burada ittifakın içinde olan arkadaşlarımız bir ilçe başkan yardımcısı çok basit bir şekilde yani gidiyor Cumhurbaşkanlığı adaylığı için başkasına oyunu atıyor, resmini çekip bir de sosyal medyada bunu yayınlıyor. Sen bu ittifakın içindesin, sen kalkıp böyle bir harekette bulunursan bu insanlara nasıl bir şey yapacak? Hem de o seçim gününde anında, yani bu olacak şeyler değildir. Sonuç itibariyle geçti, bitti. Önümüzde bir yeni bir dönem başlıyor. Bu da mahalli seçimler. Bu mahalli seçimler içinde maalesef şu ana kadar yani 7 ay kaldı. Hala daha böyle bir birlik, beraberlik görüntüsü ben görmüyorum hala. Herkes başka bir şeyden çalıyor. İşte ben kendi adayımı kendim koyacağım. Koy ortaya bakalım. Hiçbir şey yapamazsın. Kazanamazsın. Kimse de kazanamaz. İttifakın elinde bulunan belediye başkanlıkları da gidecektir. Yani bu bir gerçek realite. Gerçekçi olmak lazım. Yani bir kere güçlü bir şekilde birbirimize kenetlenip birlikte bir hareketi ortaya koymamız gerekir. Şu Silivri'de örneğin, yani Silivri'de Volkan Başkan Allah var. Çalıştı ya. Çalıştı, insanlar bunu görüyor. Yok tarlayı ya imar verdi de bilmem şu yaptı da şu yaptı bu yaptı. Bunlar bir hafta konuşulur, ondan sonra unutulur. İnsanlar gözden somut şeylere bakar. Yani burada gördüklerimize bakarız. Evet, bir şeyler ortaya koydu. Eğer bir ittifak ortaya çıkmazsa Silivri'de, kim olursa olsun, kim aday olursa olsun, bir ittifak ortaya çıkmazsa kesinlikle Volkan Yılmaz ortalığı silip süpürür. Yani bunu kesinlikle ifade etmek istiyorum.
Evet, Ümit Bey, ben konuyu açmadan siz girdiniz. Ben de şimdi onu soracaktım. Meral Akşener'in, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in geçtiğimiz hafta sonu bir açıklaması oldu. Biz artık ittifakla, Türkiye'nin ittifaklara yani ittifak siyasetinin, daha doğrusu tam kelimeyi söyleyeyim, Türkiye'ye bir faydası yok. Biz artık seçimlere bundan sonra ne pahasına olursa olsun kendi logomuzla, kendi adaylarımızla gireceğiz dedi. İstanbul ve Ankara için daha sonra bir açıklamada durumu geldiği zaman, yeri geldiği zaman, zamanı geldiği zaman bu durumu tekrar konuşuruz dedi ama şu an en azından Türkiye'nin diğer illerinde, ilçelerde İYİ Parti'nin kendi adaylarıyla çıkacağı kesinleşti. Bunun haricinde Gelecek Partisi ile Saadet Partisi Sayın Ahmet Davutoğlu ile Temel Karamollaoğlu'nun iki defa benim takip ettiğim haberlerden görüşmeleri oldu. Yerel seçim ittifakına yönelik. Anlaşıldığı kadarıyla bu defa yerel seçimlere zannederim bir altılı masayla girilmeyecek. Hatta işte Yeşil Sol Parti kendi adaylarını çıkaracaklarını açıkladı. TİP yine çok büyük ihtimalle kendi adaylarıyla girecek. Deva Partisi'nde şu an son durum ne bilmiyorum ama anladığım kadarıyla CHP, İYİ Parti ve diğer partiler kendi adaylarıyla çıkacak. Şimdi size gelen bir genel merkezden bir genelge ya da bir şey var mı yerel seçimlere yönelik? Mesela işte ortak aday çıkaracağız ya da beraber aday çıkaracağız diye. Şu an bir bilgiye sahip misiniz ilçe başkanı olarak?
Yok, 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 hayır. Şu ana kadar herhangi bir bilgi aktarımı söz konusu değil. Kaldı ki gerçekten sular bulanık. Yani netleşmesi lazım. <clears throat> Bu muhtemelen Ekim sonu, Kasım ortalarına doğru tablo netleşir. Yani bir kere açık söyleyeyim. Yani ittifak olmadıktan sonra her parti kendi başına hareket etmesi kaybettirir. Herkese kaybettirir.
Mutlaka.
İstanbul'u, Ankara'yı bile kaybetme imkanı söz konusu. Yani muhtemelen olabilir. Dolayısıyla bir ittifakın olması,
Peki Sayın Beyatlı, size genel merkezden talimat gelirse işte biz kendi adaylarımızı çıkarıyoruz Gelecek Partisi olarak ya da ne bileyim işte Saadet Partisi ile ikili ittifak yapıp aday çıkarıyoruz. Silivri'de seçime girer misiniz siz ilçe başkanı olarak kendi adayınızla?
yani şimdi ben her zaman için söylediğim bir şey var. <clears throat> Şimdi Gelecek Partisi ve Saadet Partisi temsilcisi olarak tek başıma ben açıkçası aday olmam, girmem de. Figüranlık benim işim değil. Yani orada temsilen kalkacağım, belli bir oy alıp oyları böleceğim ve açıkçası yani doğrusu bu. Böyle bir işe soyunmam ben. Yani tek başıma soyunmam. Ancak bir ittifak şeyi olursa tabii ki size de böyle bir teklif gelirse siz de herhalde soyunursunuz böyle bir işe. Herkes de bu işi kabul eder. Fakat böyle bölündüğümüz zaman bir yere varmamız mümkün değil. Özellikle Silivri'de. Maalesef Silivri'de tablo bu şekilde gözüküyor. Çünkü karşımızda güçlü bir aday demeyeyim artık, yani zaten belediye başkanlığını yürütmekte olan Volkan Yılmaz var. Ve dolayısıyla bir ittifak, bir birlik olmadan hiçbir şekilde en ufak bir çatlak bir ses kesinlikle seçimi Millet İttifakı'na veyahut da Millet İttifakı partilerin hangisi kim aday olursa, şeye girerse kaybettirir. Eğer bir birlik olmazsa.
Evet.
Peki İstanbul'u nasıl görüyorsunuz başkanım? İstanbul yani şu an mevcut belediye başkanı Ekrem İmamoğlu, az önce dediniz ya Volkan Yılmaz Allah var çalışıyor diye. Ekrem İmamoğlu'nun çalışmalarını nasıl buluyorsunuz ve önümüzdeki seçimlerde onun şansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekrem İmamoğlu'nun çalışmaları yine aynı şekilde. Yani her ne kadar birileri karalamaya çalışıyorsa da gerçekten Ekrem İmamoğlu çok güzel çalışmalar koydu ortaya İstanbul'da. Yani metrosuyla tut şeyine kadar, yani düşünün ki bugüne kadar gelen belediyelerden hangisi İstanbul'da 4 tane Silivri'de 4 tane Yuvam İstanbul diye kreş, anaokulu çalışan kadınları öncelikle alarak, komisyonlar kurarak haneye giren maddi koşullar neyse ona göre değerlendirme yapıp oraya öğrenci aldılar. Yani bugüne kadar kim yaptı bunu? Kimse yapmadı. Bu bir Silivri 39 ilçeden birisinde yapılan şey bu. Kaldı ki yani Silivri'nin tarımından tut altyapısına kadar her şeyle İmamoğlu'nun bir ilgisi söz konusu oldu. Bu Silivri için, ama İstanbul çapında yani metrosundan yollarına kadar hepsini gayet güzel yerine getirdi. Ve bana kalırsa tabii ki İmamoğlu'nun şansı oldukça yüksek. Yani kesinlikle o partiler de şey yapsalar bile, aday gösterseler, yani Millet İttifakı'ndan olan partiler aday gösterseler bile İmamoğlu %50'nin üstünde bir oyla tekrar seçilecektir.
Anladım.
Kesinlikle seçilecektir.
Peki tekrar genele getireyim konuyu İmamoğlu'ndan. CHP içinde Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik istifa etmesi şeklinde söylemleri nasıl buluyorsunuz? Kemal Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi? Bu seçimde bir başarısızlık, yani daha doğrusu Meral Akşener'in geçen hafta sonu toplantıda söylediği gibi bu başarısızlık onun eseri mi, sorumluluk ona mı ait? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi kesinlikle şöyle düşünüyorum. Niye başarısızlığı başarı olsaydı herkes paylaşmış olacaktı da başarısızlığı da tek bir adama yüklüyorsunuz, Kılıçdaroğlu'na. Elbette ki Kılıçdaroğlu istifa etmeli idi. Yani bugüne kadar durmamalıydı. Ve bu tartışmalara mahal vermeyecekti. İnsanlarda soru işaretleri, kafalarında soru işaretleri olmasına engel olmalı idi. Bir değişim mi yapılacak? Bir şey mi değişecek? Bu yapılmalı. Yok kongreden sonra, yok bekleyelim mahalli seçimleri, ondan sonra bu yani benim haddime düşmez. Benim partim değil, o konuda da şey etmek ama ben fikrimi ortaya koyuyorum. Bu tamamen kişisel düşüncemdir bu. Yani elbette ki bu şekilde ayrılması gerekir idi. Onuruyla, şeyiyle. Şimdi görüyorsunuz ortalık ne kadar karışık, ne kadar bulanık. Şu Silivri'de bile yani çatışmaları siz takip ediyorsunuz. Ben burada ne bir isimde şu bu falan zikretmek istemiyorum. Ama Yani olmamalı bu. Olmamalı. Birlik, beraberlik şeyi vermeli herkes. Ve ben daha önce de deklare ettim. Yani bundan bir ay, 2 ay önce, 1,5 ay önce söyledim bunu. Kim aday olursa olsun bizlerden, benden tam destek bulacak. Arkadaşlarımdan, çevremden, akrabalarımdan biz bütün desteğimizi vereceğiz. Ama görüyorsunuz yani <laughs> daha fol yok, yumurta yok ortada. Kimin aday olacağı, seçimle mi olacak, yok yoklamayla mı olacak, yok delegeler mi seçecek, yok genel merkez mi karar verecek? O ona bir laf söylüyor, o ona bir laf söylüyor. Tabloyu siz de izliyorsunuz yakından, ben de sizi takip ediyorum.
Hı hı.
Ve hep beraber görüyoruz şeyi.
Anlıyorum. Peki son olarak tekrar Silivri'ye dönmek istiyorum. Silivri'de şu an az önce Volkan Yılmaz'ın şeyinden bahsettiniz, işte güzel Allah var yukarıda çalışıyor dediniz. Şu an AKP ve MHP içindeki atmosferi nasıl görüyorsunuz? Çeşitli söylentiler var. Mesela Ekim sonu AK Parti'nin adaylarını açıklayacağı söyleniyor. Olağanüstü Kongre Genel Kurul kararı alındı AK Parti'de ve Silivri'de bazı isimlerin de aday adaylığı için, Silivri Belediye Başkanı aday adaylığı için ellerini yükselttikleri iddia ediliyor. Henüz ben yazdım mesela, isim vererek yazdım ama henüz bir yalanlama da gelmedi. Hayır aday değiliz denilmedi. Onun dışında eski Gençlik Kolları Başkanı Orhan Koç'un yine sitem dolu geçtiğimiz hafta bir paylaşımı vardı. Tırnak içinde tamam siz yönetiyorsunuz da biz yardımcı olsaydık şeklinde açık açık şey bekleyen, yani yönetimde paylaşım bekleyen, hatta biz masanın hem sayısal hem şey olarak güç olarak büyük ayağıyken eksik olduk bu belediye yönetiminde diye söylemleri vardı. Nasıl görüyorsunuz siz bir siyasetçi olarak aldığınız duyumlar ya da sokaktan aldığınız tepkiler? Şu an Cumhur İttifakı Silivri'de nasıl seçim öncesi?
Şimdi evvela şunu söylemek istiyorum. Bunların hiçbirisinin hiçbir anlamı yok. Karar burada değil. Buradan isterse 20 tane aday çıksın. Hiçbir anlamı yok. Karar Ankara'dan verilecek ve Ankara'dan eğer Devlet Bahçeli, Sayın Devlet Bahçeli, Volkan Yılmaz'ı ben Silivri'de istiyorum diyorsa hiç kimse aday olamaz, aday da çıkmaz. Şimdi biliyorsunuz belediye seçimleri kazanıldıktan sonra AK Parti ile MHP arasında bir ay sonra, fazla değil bir ay sonra bir çatışma başladı. Ve hatta AK Partili meclis üyeleri bir çeşit boykot veyahut da kararlara da işte Muhalefetin yanında yer alma gibi bir şey. İşte Ankara'dan bir öğüt falan gelince o gün bugün <laughs> 4,5 senedir itaat ediliyor ve her şey yerine geliyor. Dolayısıyla burada işte AK Parti aday çıkaracakmış. Hiçbir anlamı yok bunun. Siz Ankara'yı bekleyeceksiniz. Ankara'dan gelecek olan emir neyse o uygulanır. İşte MHP'yi de çünkü biliyorum. İç yapısını da biliyorum. Nasıl çalıştığını da biliyorum. Eğer Devlet Bahçeli, Volkan Yılmaz devam edecek derse bitmiştir bu iş.
Evet.
Hiçbir AK Partili aday olamaz. Bir anlamı da yok yani.
Siyasi teamül açısından da aslında görevdeki belediye başkanının kendi istediği sürece, ben adayım dediği sürece hakkında bir yolsuzluk, bir yargılama, bir mahkumiyet yoksa adaylığının devam ettirilmesi gerekir.
Bu tartışmalı.
Siyasi teamül, en azından siyasi etikte böyledir. O yüzden Volkan Yılmaz'ın adaylığı konusunda sizinle bir tereddütünüz yok anladığım kadarıyla.
Aynen.
Ben de zaten aday olması gerektiğini yazdım.
Hiçbir tereddütüm yok. Hiçbir AK Partili de çıkıp da ben aday olacağım, ben adaylığımı koyuyorum falan deme şansına sahip olmayacaktır, olamayacaktır. Bu 2 kere 2 4. Volkan Yılmaz da şimdi tabii
Peki bu açıklamalar blöf mü? Yani işte aday olacağız, adaylık işte istiyoruz falan, yani bir şekilde yönetimde daha fazla söz sahibi ya da daha fazla demeyeyim, söz sahibi olabilmek için blöf mü yapıyorlar sizce?
valla elbette ki iyi bir yer kapma veyahut da bir görev şimdiden böyle bir belediye başkan yardımcılığı sözünü almak gibi bir şeyler peşinde olabilirler. Siyaset bu biliyorsunuz. Her türlü <laughs> oyunlar dönebiliyor maalesef siyasette. Olan şeylerdir bunlar. Bunlar bu konularda siyasilerin davranışları konusunda siz de yakından biliyorsunuz. Blöf yani bir poker masasından farkı yok.
Evet, maalesef.
Herkes yer kapmaca peşinde. Tabii ki daha iyi bir şey peşindeler. Kanaatim bu.
Anlıyorum. Sayın Beyatlı, çok teşekkür ediyorum ben verdiğiniz cevaplar için, yayına katıldığınız için.
Rica ederim.
Önümüzdeki dönemde yerel seçim süreci yaklaştıkça, sular ısındıkça daha çok beraber olacağız. Çok soru cevaplarımız, canlı yayınlarımız olacak.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Tekrardan herkesin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Bir mukabele. Selamlar, saygılar. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Görüşmek üzere başkanım.
Görüşürüz.